Herkese merhaba, benbukii YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün size söz verdiğim gibi ayırdığımız bütçeyle büyük oyuncak alışverişi yapmaya bir AVM'ye geldik. Ama turumuz sadece burasıyla kalmayacak. Oluşturduğum bazı rotalar var ve her mağazadan farklı şeyler alacağız. Şimdi bu daha önce de videosunu çektiğim bir oyuncak mağazası. Burada ilk önce alışverişimize başlayacağız. Sonra başka yerlerden farklı oyuncaklar toplaya toplaya size bütün günü vloglayacağım. İlk önce bu videoda emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Birincisi Kocişkom kameranın arkasında bütün gün beni kayda alacak. Diğeri ise doğum günüm için bu videomun sponsor olan Biricik ablam. Başak belki biliyorsunuz, birlikte daha önce canlı yayınlar yapmıştık. Günüm olduğu için bana 400 dolar bir bütçe ayırdı. Çok teşekkür ederim kendisine buradan. Şimdi o bütçeyle çok güzel büyük bir oyuncak alışverişi yapacağız. Belki bu bütçenin birazcık da üstüne çıkabiliriz diye düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. O yüzden gelin hadi birlikte oyuncak alışverişine başlayalım. Hi, how are you? Şimdi alışveriş sepetimizi aldık. Şöyle bir en sevdiğimiz reyona doğru birlikte gitmeye başlayalım. Bakalım bakalım neler değişmiş, neler yeni gelmiş, neler var, neler yok. Şöyle bir baktığımda ben zaten bazı şeylerin ekran görüntüsünü aldım daha önceden. Şöyle indirimli, en indirimli şeyleri bulmaya çalıştım özellikle. Bir öncekinde biliyorsunuz çok güzel ucuza şeyler almıştık. Daha önceki videomu izlediyseniz komple LOL bebekten oluşuyor. Ama buradakilerin çoğunu satın aldık. Yani beğendiğim çoğu şeyi zaten satın aldık. O yüzden daha öncesinde olmayan ve bugün gördüğüm bir tane bebek var. O da şu. Şunun saçları suya girince değişiyormuş. Böyle morlu bir şeyler oluyormuş. Bunun zaten kıyafetini falan da çok beğendim. Bence çok sevimli. O yüzden bunu alalım. Bunun fiyatı 60 dolardan 35 dolara düşmüş. O yüzden bunu sepetimize atıyorum. Poşetlerimiz de şurada. Önceki alışverişimizden poşet satın almıştık. Şimdi başka neler varmış? Mesela şu top 19.90 çok fazla. O yüzden onu almayacağız. Şöyle ilerliyorum. Burada... Ay şu çok güzelmiş saçlarım abi. Bratz kızlar var. Ben Bratz kızları çok severim ama oyuncaklar nedense böyle bir çok sevemedim. Burada Nanana Surprise'lar var. Gelelim buraya kameramanım. Ama bunlar da bez bebek olduğu için çok sevmedim açıkçası. Yoksa fiyatı çok iyi. 40 dolardan 12 dolara düşmüş. Çok iyi bir fiyat bence. Mesela bu büyük kutusu da, bunu almayı istiyordum, alacaktım. Bu da yine 40 dolardan 12 dolara düşmüş. Ama içerisinde erkek var. O yüzden almak istemedim açıkçası. Çünkü benim koleksiyonuma uymuyor. Burada neler varmış? Bakalım, şöyle sürpriz şeyler var. Bunlardan açmamı ister misiniz? Mesela şu şekilde Bir şeyler <laughs> yapıyorsunuz. İçerisinden sanırım oyuncaklar çıkıyor. Mesela bunların fiyatları da çok ucuz. 20 dolardan 8 dolara düşmüş sadece. Bayağı pahalı bir şeymiş. Artık içerisinden her ne çıkıyorsa 130 dolardan 79 dolara düşmüş. Şöyle büyük bir kutu ve sanırım yani içerisinden artık ne çıkıyorsa 80 dolarlık. İstiyorsanız bunları açmamı yorumlara yazın tabii ki de. Siz istiyorsanız ben açarım. Başka başka bakalım. Wow. İşte şurası şöyle komple pembe bir reyon. Tabii ki de ne? Barbie. Gidiyoruz şimdi Barbie'ye. Uf, sonrası da çok güzel. Uf, hepsini birlikte gezeceğiz. Gelin. Barbie'nin şöyle minik şeyleri var ve ben bunların açılışını izlemeye bayılıyorum. Şöyle küçük küçük. Sanırım bu ayıcık ve Barbie çıkıyor. Bunlardan şöyle birazcık almak istiyorum açıkçası. Ama hangisinden alalım? Özellikle rujlu olanı merak ediyorum ama rujlu olanı sanırım burada yok. Böyle su ile değişen olabilir. Şöyle bubble tea gibi olan seriden var. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Kendimize bir tane karışık şundan hazırlayacağım. Şimdi kendime burada olan serilerin hepsinden karışık, içerisinde 10 tane olan bir tane kutu hazırladım. Şimdi burada mesela neler var? Size şöyle çok kısa göstereyim. Şöyle kafası ayıcık şeklinde olanlar var. Sonra başka başka şurada bubble tea şeklinde olanlar var, şöyle top. Artık bunları nasıl yapıyoruz bilmiyorum. Birlikte yapacağız. Şöyle su içerisinde değişenler var. Bunları zaten hep videolarda görmüştüm. O yüzden bunlarla birlikte şöyle karışık. Toplam içerisinde 10 tane var. Burada zaten gösteriyormuş kutunun içerisinde hangisinin nasıl yapıldığını. Bunların hepsinden aldım. 10 tane var içerisinde karışık. Artık birlikte yapacağız bunları. Bakalım içerisinde neler çıkacak. Bunların tanesi 2 dolar. 10 tane aldığıma göre 20 dolar yapıyor. Bunları da böyle ay, sepetime fırlatmış oldum yanlışlıkla. Şimdi gelin bakalım başka burada neler var. Çünkü kutuları o kadar güzel ki. Mesela şöyle bir Barbie sürpriz kutusu var. Artık garip garip <laughs> şeyler. Yani herhalde şöyle pasta falan yapıyorsunuz. Ne olduğunu tam olarak anlamadım. Daha önce de görmediğim bir şeydi. Şöyle birazcık fiyatlarını da gösterecek olursam. Bunlar mesela pahalı. 38 dolarmış. Yani Barbie için 38 dolar verir miyim? Çok mükemmel bir şey olmazsa vermem diye düşünüyorum. Şöyle biraz ilerlediğimizde mesela bu ne? Şöyle blind bag'ler var artık çünkü box diyemiyorum, kutu değil. Zaten yırtmış birisi bunu. Bu da 9 dolardan 5 dolara düşmüş. Ama içerisinde şöyle herhalde peluş oyuncaklar var. Bunlar da çok yine dikkatimi çekmedi maalesef. Şöyle mesela Barbie evi var ama ben Barbie evi almaktansa LOL bebeklerin giyinme odalarını falan almayı tercih ederim. Bence çok daha güzeller. Ben kendimi diğer mağazaya saklıyorum. Bence orada daha güzel şeyler bulacağız. Burayı sürekli gelip gezdiğim için çok şey yapamadım. Zaten buradaki çoğu şey bizde var. Şöyle bir şey var. Bunu sürekli görüyorum. Ha, bir dakika bir bakmak istedim. Şöyle ekmek gibi bir şey içine atıyorsunuz. İçerisinden geri sürpriz buradakilerden bir tanesi çıkıyor. Artık hangisi şansınıza gelirse, size hangisi çıkmışsa onlardan geliyor. Ama yani peluş oyuncakları çok sevmiyorum açıkçası. Böyle hani blind box falan değilse çok beğenmiyorum.
Ama siz bana yorumlarda yazın, bu gezdiklerimizden en çok hangisini beğendiniz? Hangisi hoşunuza gitti? Hangisinin açılışını kanalımda görmek istersiniz? Bana hemen yorumlarda yazın. Bu arada ben sizin için bu kadar geziyorum, alışverişler yapıyorum, sizi de dolaştırıyorum. Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Şurada fiyatı aşırı derecede düşmüş bir şey gördüm. 60 dolardan 15 dolara düşmüş. Çok büyük bir rakam farkı. Bu ne? Disney'inmiş ama ben bunların ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Daha önce hiç görmedim. O yüzden çok bilemedim. Almadan geçiyoruz. Try me diyor. Hadi gelin birlikte deneyelim. Sesi geliyor mu? Gülüyor bebiş. Aa, şurada suyuna bakar mısınız? Çok güzel. İçerisinde su olan bir kutunun içerisinde geliyor. Aa, tabii ki de benim canım zurum tabii ki de burada. Mini fridge. Bunu almıştık. Toplarından başka bir yerden alacağız onları da. O yüzden videonun devamını izlemeyi unutmayın. Neler var? Of, bu mağazadan hiçbir şey bulamıyoruz. Farkında mısınız? Bir önceki geldiğimizde her şeyi satın almışız. O yüzden hiçbir şey kalmamış. Şöyle... Yine şöyle blind bag'lerden var. İçerisinden sürpriz bir şeyler çıkıyor. Aa, sanırım bana yorumlarda birileri şunun açılımını istemişti. Ama bunun da içerisinden şöyle yine peluş oyuncak çıkıyor sanırım. Ben bunları bir araştırayım. Siz de bana yorumlarda yazın. Hala açmamı istiyor musunuz? Şu da sanırım Avustralya'da Mega Gross'un bir yan versiyonu. İçerisinde şöyle pis şeyler var. Ama galiba yapmalı da emin değilim ama kutusu, ambalajı falan gerçekten çok güzel olmuş bence. Zaten altta da hemen Zuru Mega Gross var. Bunun şöyle koleksiyon kutusu, size çıkan ürünleri içerisine koyuyorsunuz. Şimdi burada Squishmallow'lar var. Bu Squishmallow'lardan ben diyorum ki iki tane falan alsak mı, birlikte açarız. Çünkü 20 dolardan 9 dolara düşmüş ki bence çok iyi. Ama ya çirkin çıkarsa? Bir de dediğim gibi peluş oyuncakları ben çok sevmiyorum açıkçası. Ama iki tane alsak mı sizce? Kameramanım, iki tane sizce bundan?
Bence bir tane alabiliriz.
Bir tane mi alalım? O zaman bunu da bir videoda birlikte açarız. Şöyle ilk ellediğimi alayım. Bakayım, çünkü bu çok pofidik pofidik gözüküyor. Bunu sevdim. Bir tane de bundan alalım. Şurada birlikte canlı yayında yaptığımız şöyle stickerlardan var. Ama ben bunlardan zaten satın almıştım. O yüzden şimdi almıyorum ama demek ki burada da çok güzel çeşitleri varmış. Yani aklımda bulunsun. Almak istersem oradan tekrardan satın alırız. Şunun açılışını da benden istemiştiniz. Yalnız bunun kutusu ne kadar büyükmüş böyle. Sneaker, Zuru'nun şu Snickles'larından çok güzel şeyler çıkıyor içerisinden. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? 40 dolardan 12 dolara düşmüş. Şöyle çok güzel mutfak ve ev sanırım bunlar. Birisi ev, birisi mutfak. Ha şöyle tüm şatosunu oluşturuyorsun sanırım alarak. Wow, gerçekten çok güzelmiş. Hiç yeni seriler bulaştırmayalım. Siz bana yorumlarda yazın. Ben ona göre yeni seriler eklemeye devam ederim. Şimdi kasaya geldik. Buradan çok fazla bir şey bulamadık. Dediğim gibi ben kendimi diğer mağazaya saklıyorum. Ne aldık? Sadece LOL bebekten bir tane saç değiştiren seriden aldık. Barbie'nin şu küçük minik serisini aldık. Bir tane de Squishmallow aldık. Bence burası için yeterli çünkü bir önceki alışveriş videomda zaten buradaki çoğu şeyi satın almıştık. O yüzden gidelim bunları ödeyelim. Kapat aç. Şimdi buradan alışverişimizi tamamladık. Toplam 55 dolar tuttuk. Ne kadar kaldı bütçemiz?
350 dolar diyebiliriz. 5 dolar da benden olsun.
300. 345 dolarımız kaldı. Şimdi gidiyoruz başka mağazaya. Bankstown'daki Toymate'e gideceğiz. Orada eminim daha çok şey bulacağız. Çünkü daha önce oraya gitmemiştik ve neyin internetten stoklarını kontrol etsem orada stokta gözüküyordu. Şimdi oraya gidiyoruz. Hemen şöyle bir araya girmek istiyorum. Bugün sizin sayenizde o kadar güzel uyandım ki 10.000 abone olduk bugün. Benim için gerçekten çok önemli. O yüzden size çok küçük bir hediye göndermek istiyorum. Sizin de en beğendiğiniz, özellikle sorduğumda söylediğiniz Kawaii serisinden bir adet size göndermek istiyorum. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz aşağıya yorum yazmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki Mini Brands Kawaii kazanan siz olursunuz. Şimdi hemen videoya geri dönelim. Şimdi bakın Toymate'in ne kadar büyük bir mağazasına geldik. Şöyle arkamda görebilirsiniz kocaman bir mağaza. Şimdi anlıyorum neden her şeyin burada stokta gözüktüğünü. Gerçekten buraya gezmek için çok heyecanlıyım. Hop, hadi gelin birlikte gidelim. Ay, burası çıkışmış. <laughs> Tamam, şimdi girişi burası. Girişi burası. Yeah. Oh yeah, kocaman arabalar var buradan. Hemen şimdi şuradan şöyle bir araba alacağım. Alamıyorum. Benim ehliyet. Bakalım neler var. Of, çok güzel şeyler görüyorum. Şimdi gelin benimle böyle. Şu bebek evine bakar mısınız? Gel gel gel. Şaka mı? Kocaman. 270 dolar ama gerçekten o kadar güzel ki. Ve bunların burada ışık ve ses özellikleri de varmış şöyle. Çok iyi bence. Neyse biz şimdi kendi istediklerimize geri dönelim. Şu anda bu mağazanın büyüklüğü beni mahvetti. Nasıl gezeceğiz, nasıl istediklerimi bulacağım bilmiyorum ama şöyle bir arkama bakar mısınız? Şuradaki şu Barbie Alanına falan bir bakın, mükemmel. Bu kocaman mağazada şimdi lol bebek reyonunu bulduk tabii ki de. Gelin şimdi lol bebekleri buradan toplayalım. Aradığım hepsi var, gördüm. Şimdi sizle birlikte bunları toplayacağız. Ama bu araba o kadar zor hareket ediyor ki arabamı şuraya park edeyim. Sonra buradan alışverişimizi yapalım, tamam mı? Gel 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 gel. Oy. Oy. Ye, tamam. Şimdi daha önce şu seriden almıştık biliyorsunuz. Bu ikisini almıştık. Hatta bir tane daha almış olmamız gerekiyor. Son almadığımız bu kalmıştı ve bunu stokta bulamıyordum. Şöyle bunu alacağız şimdi, bu güzel kızımızı. Evet bakın. Aa yok, o değilmiş, tamam. Şimdi bunu alacağız. Bak bu diğer ikisini almışız. Hatta üçünü almışız. Şimdi bunu alıyoruz ve bu serimizi tamamlıyoruz. Bunlar çok güzel biliyorsunuz, dekor oluyor. Sonra başka bir alacağım ise şu küçük bebekler var. Bunlar 45 dolardan 20 dolara düşmüş. Bence fiyatı çok iyi ve çok güzel. Saçlarının güzelliğine bakar mısınız? Bunların hepsini birlikte açacağız. Yine bunun da içerisinde 15 tane sürpriz var diyor. Bakalım 15 tane sürpriz neler olacak? Başka buradan bakacağım. Aa, inanmıyorum. İstediğimin hepsi burada var. Bunların hepsi 20 dolar. Bakın. Şöyle. Bir de bu var. Başka var mıydı bunlardan? Bakayım hangisini almışız. Bunu aldık. Şunu aldık. Bu burada. Bir de şu lazım bize. Ay lütfen o da olsun. Bakayım hemen şöyle. Ay. Bu arabayla başımız belada. Sizce var mı? <gasps> Bir dakika. <gasps> Evet. Ay çık. Dördünü de bulmuş olduk bakın. Hepsini tamamladık. Bu da şöyle. Var, çok güzel bence. Ve bunları 20 dolara bulmak gerçekten benim için süper. Çünkü normalde fiyatları 45 dolarmış. Şu anda o kadar mutluyum ki. Burası birazcık uzaktı ama iyi ki buraya gelmişiz. Şimdi bir tane şundan almak istiyorum ya da bundan bir tane mi alsak iki tane mi alsak emin değilim. Şöyle Haribo'nun meşinleri var böyle Haribo. İçerisinden sanırım sürprizler çıkıyor ve yine bebeği oluşturuyorsun ama içinde bir tane mi bebek var? Evet, bir tane varmış ve 7 sürpriz var. O zaman bir tane. Bakayım şöyle sepetimiz ne kadar yapıyor? Şöyle burası 100 dolar. Bir tane daha alırsak burası 100 dolar yapıyor. O zaman bir tane daha alalım ama hangisinden alsak ki o zaman? Dur bir dakika, şöyle yapacağım. Bir saniye. Şimdi bunların hepsini geri bıraktım. Şöyle. <laughs> En arkadakinden bir tane alacağım. Ay, tamam, şunu bir tane bunu aldım. Bir tane de bunu aldım. Hepsi aynı değil mi paketi? Evet. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Bunları da aldık. Şimdi bakalım şöyle başka almak istediğim ama almadığım neler var. Şöyle ilerleyelim. Aslında şunlar çok güzel. Bunların fiyatı nasıl? Çünkü içerisinden şöyle aksesuarları çıkıyor ve bebekleri de normal bizim o açtığımız küçük topların boyutunda ama ondan çok emin olamadım. Biraz daha ilerleyelim. Bakalım bakalım neler var.
Git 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 git. Pardon, kameramanımı eziyorum, pardon. Bunu online'da çok görüyordum. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Hem bence bebekleri çok güzel. Hem de içerisinde 20 tane sürpriz var diyor. Acaba bu sürprizler şunlar mı? Yoksa bunun bir yerlerinde sürprizler var mı? Emin değilim. Çünkü bakın şurada 20 sürpriz yazıyor. Ama bu sürprizler bu kutunun neresinde? Neyse, 20 tane sürprizi artık YouTube videolarında birlikte açıp bakacağız. Bunun da fiyatı 30 dolar. Biz şimdi şunu aldık. Acaba bu stokta var mı? Ama çok emin olamadım. Şunu da şöyle koyalım. Bakayım bakayım şöyle ben arkaları bir sıkıştırayım, karıştırayım. Aa, bu böyle satılmıyor değil mi? Yok yok, böyle satılıyor sandım. Bakar mısınız şu ne kadar güzel bir hediye. Şöyle hepsi farklı farklı. Çok güzelmiş gerçekten. Ama bunu biz almayacağız şimdi. Şu Baby Sister'ın diğer evini arıyorum. Ama onu sanırım o stokta yok. Aa, şundan alalım. Konfeti. Bakın şöyle doğum günü partisine hazırlıyorsunuz ve bunu açtığınızda içerisinden konfetiler fışkırıyor diye görmüştüm. Yani ne kadar kötü, şunu açmışlar bile. Yapmayın arkadaşlar böyle şeyler. Ben tabii ki de gideceğim şöyle arkadaki hiç ellenmemişlerden iki tane alacağım. Bakın. İki. İki tane. Bir tane daha mı alsak? Bence de bunlardan bir tane daha alalım. Bunların hepsiyle bir tane video yaparız. Nasıl fikir? Bakın şöyle. Bence çok güzel. 1, 2, 3. Bunların hepsini birlikte açılışını yaparız. Bunları da şöyle koydum. Da şöyle yapalım. Şimdi başka, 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 başka. Şurada neler var? Şu 707 olanı hiç görmemiştim. Ay, bu da 18 dolardan 10 dolara düşmüş ama içerisinden ne çıkıyor acaba? Nasıl yapsak? Bundan da iki tane falan alsak mı acaba? Şurada FIFA var. FIFA istemem. Şu 707. İçi de çok boş. Emin olamadım açıkçası. Ne yapsak? Dış ses bana bir fikir.
Alabilirsin bence.
İlk önce bir Barbie'nin oraya gidelim mi? Dönüşte bakalım. Aa, çünkü daha bir tane almamız gereken bir şey daha var. Onu ta çok uzakta girişte görmüştüm. Şurada neler var? Aa, bakın burada Monster High'lar var.
Ya ben bir de bunların koleksiyonuna başlamak istemiyorum ama şurada sürpriz bir şey var ve 10 dolara düşmüş. Ne çıkıyor bunun içerisinden? Sanırım şu arkadaki bebeklerden çıkıyor. Ne yapsak, bundan da mı alsak acaba? Yoksa hiç Monster High serisine girmesek mi? Bir de ona girersek artık gerçekten bir sürü alacak şeyimiz olacak. Neyse gidelim. İlk önce Barbie'ye gidiyoruz demiştik. Gelin Barbie'ye gidelim. Barbie. Şimdi arabamı şuraya park ettim. Gel aşkım benimle. Aa, Barbie'nin burada şu küçük serilerinden var. Bakar mısınız? Yukarıyı komple onlarla yapmışlar. Çok fazla gerçekten. Yani bence bir çocuğun gelebileceği en güzel dükkan burası. Şimdi burada... Aa, bakın ojelisi var. Biz ojelisinden hiç almadık. Bu ojelisinden de birkaç tane alalım bence. Yine açılışını birlikte yaparız. Başka renk var mı? Aa, şu farklı renk sanırım. Yok, bu aynı renk. Şu farklı renk. Evet. Bunları aldım. 3 tane alsak yeterli. Bence hepsinden bir tane olması şimdilik yeter. Eğer beğenirsek sonrasında tekrardan satın alırız. Başka bunları böyle içerisine koyup oynatabileceğim. Ah, işte burada küçük evler arıyordum. Şöyle çok güzel. Bunların videosunu birlikte çekeriz. Bakın şöyle küçük bunların oynayabileceği evler var. Bir de arkada farklı bir çeşidi var. Bunların ama fiyatını bilmiyorum. Sanırım 3 ya da 4 dolar olması gerekiyor. Bunları kasaya gittiğimizde sorarız. Eğer... Ay, döküyordum. Eğer bahsettiğim gibi ise fiyatları bunlardan da alırız. O yüzden bunları da sepetime şimdi şöyle atıyorum. Çok güzel şeyler aldık. Çok. <gasps> Şuraya bakar mısınız? Aşkım beni bunun içinde bir çeker misin? Çok güzel değil mi? Odamı istiyorum aşkım bunun aynısından. Biliyorsun ben yıldız çok seviyorum. Bak şurada da yıldız kolyem var. Çok seviyorum. Bu yıldızın içinde olmak gerçekten çok güzel. Hadi gelin bakalım başka neler var. Arkada alacak hiçbir şey bulamadım. O yüzden gelin gidelim tekrardan lol bebeklerin olduğu yere. Oradan bence küçük küçük toplar alalım. Kalan bütçemizi de bence Fridge ve tabii kalacak mı bilmiyorum. Yani hesaplamadığım çok fazla şey oldu sepetimde ama Fridge serisi alırız. Başka seriler alırız. Onları da Mini Brands'te harcayabiliriz diye düşünüyorum. Gelin bakalım şimdi. Şu 707 serisinden birkaç tane alalım istiyorum. Bakalım 1, 2, 50 dolarlık alalım mı? 3, 4. Hepsini aynı yerden aldım ya. Umarım aynısı çıkmaz. 5. 5 tane aldım ama bence bunlardan çok çok aynısı çıkacak vibe'ı aldım ama bakalım. 5 tane de bundan aldık. Şimdi Haribo serisinden çıkartmadığımız 2 tane figür kaldı ama bir tanesi en nadir olan, bir tanesi de normal bir tane figür. Bence onların devamını... Neyse, onu çok zorlamayalım ya. Sonrasında bakarsak alırız. Başka başka şuradan almak istediğimiz top var mı? Bir düşüneyim. Of, burası o kadar karışık ve çok... <gasps> İşte burada All Star Muz var. Bakın. Bakayım. Şundan da 2 tane alalım mı? Deneyelim şansımızı. Bakalım ne çıkacak. 1. Bir tane daha seçiyorum. 2. Bence bütçemizin çok fazla üstünde kalacağız ama bakalım. Bunun tanesi bu arada 12 dolar. O yüzden sadece 2 tane aldım. Şimdi şu toplara bakıyorum ama bakar mısınız? Şu iki top arasında ne kadar fark var? Şimdi bunu da almak istemiyorum açıkçası. Demek ki içerisinden çok küçük figür çıkacak. Şöyle şuradan birkaç tane farklı farklı toplar alıp bunları birlikte YouTube'da bence açalım. Şöyle bir tane daha seri aldım. Bunun da kafaları değişiyormuş sanırım. Kafaları ya da kıyafetleri değişiyor. Bunu aldık. Sonra şurada bir tane Family serisi var. Winter Family. Aa, özür dilerim, bu Winter değil, Family Shop'muş. Bundan bir tane aldım. Bunun da fiyatı 10 dolar. Şurada da bir tane Sunshine Makeover var. Şöyle. Bence var ya, bütçemizin çok üstüne çıkıyoruz ama bilmiyorum, bazılarında fiyatları kasada düşüyor. Burada genelde kasada fiyatlar artmıyor. Kasada fiyatlar düşüyor ki bu benim en sevdiğim. Şunları bir sepetimize koyalım. Ellerim doldu, daha yenilerini seçemiyorum. Şunları da koyduk. Şimdi başka gel gel daha seçeceğiz. Kocişkom bana açık çek verdi. Ablam 400 dolar çek verdi. Kocişkom zaten açık çek verdi. İstediğim her şeyi alabilirim. Şu Fashion Show var. Şöyle bir tane top. Bence bu kadar yeter şimdilik. Başka mağazalara da gidelim. Mesela Fridge falan alalım. Bu Family Shop kalmış elimde. Onu da bıraktım. Başka şöyle son kez bakıyorum. Fashion Show almış mıydık? Bir tane de Fashion Show mu alsak? En son şu Fashion Show'u seçtim. Bunu da alalım. Bence artık şöyle artık kasaya doğru bir gidelim. Merak ediyorum bu sepet ne kadar tutacak. Çünkü içerisinde ucuz şeyler yok. Birazcık fazla oldu. Bence aşkım arkana dikkat et, çarpacaksın. Bence limitimizin de çok üstünde kaldık ama hala şöyle gözüm bir şeylere bakmak istiyor. Yani doymadım ama tamam. Gidiyoruz artık şöyle şöyle. Şimdi biz bu alışverişleri yapıyoruz. Hepsini tabii ki de birlikte açmak için. Ben bunları açacağım ama sizin de kanalıma abone olmanız, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıya hemen yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Şimdi gidelim kasaya, bakalım bu aldıklarımız ne kadar tutacak.
En son bunu almayı unutmuştuk. Hemen şimdi kasada bunu da ekledim. Dın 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 dın. Yeah. Birazcık, çok az ama gerçekten limitin üstüne çıktık. Başka mağazaya çok limitimiz kalmadı. Ama belki Kocişkom bu limite ekleme yapabilir. Çok emin değilim. Bir önceki mağazayı 350 dolar kalan bakiyemizle bitirmiştik. Burada 354 dolar ödemişiz. Şöyle göstereyim fişini de. 354 dolar ödedik. Yani eksi 4'teyiz şu anda. Paramız hiç kalmadı. Aldıklarımızın hepsi için çok heyecanlıyım. Gerçekten çok güzel şeyler aldık. Yani bunların hepsini zaten birlikte açacağız videolarda. O benim videodaki arkam yine dolup taşıyacak. <laughs> Bu arada bunları alırken mağazadaki herkes bize baktı. Birazcık utandım açıkçası. Bir de son anda kasada şunu almadığımızı hatırladım. Gittim hemen koşa koşa bunu aldım. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Kıyafetlerle 320 ayrı kombin yapabiliyormuşuz. Gerçekten ilk kıyafeti bile harika gözüküyor. Bunu da şöyle koyayım. 400 dolarlık mega oyuncak alışverişimizin şu andaki güncel sepeti bu şekilde. Bakalım ben şimdi Fridge serisini aramaya koyulacağım. Bakalım Fridge serisini de eğer bulabilirsek onları da alışverişimize ekleyeceğiz. Bütçemiz evet bitti. Hatta şu anda eksi 4 dolardayız. Ama olsun. Bence bütçe bir yerlerden gelir yani. O yüzden şimdi gideceğiz. Başka oyuncakçılarda Fridge bulmaya çalışacağız. Fridge serisini arıyorum. Çünkü bizim yaşadığımız yerde Fridge serisi yok. Siz de açmamı çok istiyorsunuz ve ben de zaten o seriyi özellikle tamamlamak çok istiyorum. O yüzden şimdi gidelim bence Fridge serisini bulmaya. Saat artık çok geç oldu ve gerçekten çok yoruldum. Şimdi en son mini fridge bulabilecek miyiz? Bakalım, hiçbir yerde stok yok. Sadece burada çok az stokta gözüküyor. Umarım o son mini brandsleri biz alırız. Şimdi gelin birlikte bakalım. Bulabilecek miyiz? Dırırıt. Maalesef arkadaşlar, maalesef ki yok. Yani şuradaki kutuların hepsinin içine tek tek baktım. Ama maalesef yok. Çünkü hepsi karışık. Şurada bir şey görüyorum ama bir dakika dur, dikkatimi çekti. Şuraya bir tane yerde bir şey var. Ay, nereye? Of ya, gardenmış zaten. Neyse, ben de bunu yerden almış oldum. Maalesef yok. Çok üzgünüm. Aşırı derecede üzgünüm yani. Hala gözlerim arıyor ama tüm kutuları boş. Bakın burada da var ama içerisinde hep başka başka şeyler var. Maalesef Fridge serisi yok. Yani inanamıyorum. İlk geldiği zaman her yerde vardı ve şu anda hiçbir yerde stokta yok. Bir şunu buldum sadece. Bunu çok ucuza almıştık. Fairy serisi, bilmiyorum izlediniz mi bunun açılışını ama çok güzel, içerisinde lol bebeklere benzeyen bebekler vardı. O yüzden şimdi bunu aldık. Gidiyoruz. Hadi gelin.
Yani yakınımızdaki tüm mağazalara baktım ama maalesef stokta yoktu. Artık bir dahaki hafta geldiğimizde tekrardan başka yerlere bakarım. Az önce dediğim gibi şu Fashion Fairy'yi buldum. 5 dolarmış bunun da hala fiyatı. En son bunu aldık. İşte videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Farkındaysanız ne kadar yoruldum. Videonun başındaki enerjimle şu an asla arasında dünyalar kadar fark var. Bu emeğim için dediğim gibi videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.